söylüyorum. Selam söyle o cahil Havva ve Adem'e. Şarkıymış mı değil mi? Şarkı pek şeyim yok ama repertuarım yok ama bugün gördük ki selam söyle o cahil kime sen cahil diyorsun ya? Sen kime cahil diyorsun ya? Ya Rabbel Alemin bıktık ya. Biri çıkar peygamber efendimize laf söyler. <laughs> Bu Kur'an vahiy değildir der. O biter, o biter. Biri çıkar Hazreti Meryem'e iffetsizdi diye derste anlatır. Hazreti Meryem'e iftira atılır. Biri çıkar Hazreti Adem'e Kur'anla sabit tescilli alimdir, peygamberdir cahiller. Onun nurlu eşine, Havva annemize, ilk kadına, kadınların şahına cahiller. Öbürü çıkar Hazreti Ayşe'ye laf söyler. Öbürü çıkar İmam-ı Azam'a laf söyler. Öbürü çıkar İmam, İmam Şafi'ye konuşur. Konuşur da konuşur. Dine saldırır, Kur'an'a saldırır. Hadisleri inkar eder. Allahu Ekber karşısına da çıkıp ne diyorsun ulan sen diyecek. Bir bakam yok ama benim toprağımda. Neden oluyor bunlar biliyor musunuz? Bunlar niye oluyor biliyor musunuz? Anlayacağınız şimdi ne demek istediğimi. Böyle gözlerinizi kulaklarınızı açarak dinleyin. Katoliklerin bir başı var. Papa var Vatikan'da. Ne iş yapıyor? Adamın oturduğu mahalle bile özerk. Plakası var, bayrağı var. Meclisi var, bilmem nesi var. Orası neresi? Katoliklerin, Katolik Hristiyanların lideri. Yani Katolik dünyasında herhangi bir papaz, herhangi bir kardinal, herhangi bir rahip rahibe, onların da makamları var böyle, yanlış bir şey yaparsa, Katolik itikadına, Hristiyanlık dinine aykırı bir şey konuşursa kulağından tutup böyle silkeleyip aşağı edecek bir makam var. Hatta ve hatta resimleri internette var. Türkiye'ye saldırdıklarında bütün kafir haçlı ordusu gibi şimdiki Avrupalı Amerikalı kafir devlet adamları toplanıp papadan icazet aldıkları bir resim bile video bile var. Adam dini lider. Katoliklerin lideri. Var mıymış? Varmış. Gel hemen Ortodoksların bir merkezi var. Rum Patrikhanesi. Ortodokslar var orada. On, orada da Ortodoks bir papaz hiçbir şey yapamaz. O baştaki herif ne derse o. Geçiyorsun protestanların bir merkezi var. Protestanlık dininin bir merkezi var. Öyle mi? Yanlış yaptırtmazlar. Şimdi söyleyin bana. İslam'ın merkezi neresi? İslam'ın Sos sahibi, makamı kim? Anladınız mı şimdi niye kaldırdılar o makamı? Anladınız mı? Niye lavettiler o makamı yüz yıl önce? Çıksın biri desin ki Muhammed de bir adamdı, salavat yalakalıktı, şefaat yoktu, kabir rezabı yoktu, Kur'an vahiy değildi, çıksın Hz. Meryem iffetsizdi, istedikleri gibi konuşsun, çıksın bir şarkıcı parçası, Adem Aleyhisselam'a cahil diye bilsin diye bu makamı kaldırdılar. Eğer o makam bugün kaim olsaydı vallahi bir kimse bile konuşup Allah'ın dininde bir imam bile olsa söz sahibi olamazdı. İşte bunun için kaldırdılar. Allah o makamı geri getirsin bize. Bunun için çalışacağız. Ümmeti bir arada tutmak için çalışacağız. Ah İslam kaim olsaydı, ah bu dinin bir başı bir sahibi olsaydı, bu dini sahipsiz bıraktılar, kafasına göre at koşturmaya başladılar. İşte o sahip olsaydı başımızda, o makam hala başımızda kayım olsaydı, çıkıp da ne Hazreti Meryem'e, ne Adem'e, ne Havva'ya, ne Resulullah Aleyhisselam'a, ne şeriate, ne Kur'an'a, ne başörtüsüne, ne çarşafa, ne sarığa, ne minareye, ne ezana kimse konuşamazdı. Biz o makamı geri istiyoruz arkadaşlar. İslam adına istiyoruz onu. Cürümünüz kadar yer yakarsınız. Öbür taraftan Ankara Melike Hatun Camii'nin İmam Hatibi Halil Konakçı. Afiş yaptırıyorlar. İl il geziyor. Vaazlarda bulunuyor. Camide alkış var. Bakın camide vaaz yapıyor. Alkış var camide. Camiler bunun için mi yapılmış? Camide din anlatsa, din kültürü anlatsa, dine uygun, Müslümanlığa uygun vaazlarda bulunsa kimse bir şey demeyecek. Ne yapıyor? Sezenak suyu tehdit ediyor Hedef gösteriyor ne yapıyor Bursa'daki camide diyor ki İslam sahipsiz kaldı şeriat gelmeli diyor şehir İslamlık makamı gelmeli diyor bu makamın peşinden koşacağız bu makamı geri getireceğiz bunun için çalışacağız diyor ve açık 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 Sezenak suyu tehdit ediyor bundan iki hafta önce Çıktı bir başka camide, Ankara'da bir camide. Ben okul öncesi eğitim diyanetin değil milli eğitimin işidir dedim diye. Dinimize küfretti, peygamberimize küfretti. İki elimiz yakasındadır. Azdan az çoktan çok gider diye beni tehdit etti. Buradan Halil Konakçı cürümün kadar yer yakarsın. Buradan Murat Şahin cürümün kadar yer yakarsınız. Ama biz buradayız. Ama kanunlar da burada. Diyanet İşleri Başkanı bu hedef gösterenlere, bu sapkın zihniyete en çok zararı dine, samimi Müslümanlara verecek olan bunlara ve İçişleri Bakanlığı ve mahkemeler ne yapıyor göreceğiz. Bizim bir tane canımız var. Bir tane de korumamız yok. Buradan size müjdeyi vereyim. Bir tane canımız var, bir tane korumamız yok. Herkes biliyor bunu. Öyle tehdidinize biz yılarsak, biz bir adım geri gidersek, biz bir kelime eksik konuşursak, biz bir santim eğilirsek, siz bu millete diz çöktürürsünüz. Bu millet sizin çok beğendiklerinizin önüne kırmızı alı serdiği, alkışlarla, mutlulukla karşıladığı işgal kuvvetlerine karşı... Siktir